Çok değişkenli fonksiyonlarda limit kavramını konuşmaya devam ediyoruz. Bu videonun konusu çok değişkenli fonksiyonlarda, çok değişkenli fonksiyonlarda limite yönlü yaklaşım olsun. Limite yönlü yaklaşım. Tabii ki bu yaklaşım bizim çok değişkenli fonksiyonlar için limiti anlamak açısından önemli olacak. Evet, şimdi bunun ne olduğunu kalkülüs birdeki durumu hatırlatarak anlatmaya çalışalım ilk önce. Kalkülüs birdeki durumu bir hatırlayalım. Kalkülüs birde ne yapmıştık limit konusunda? Fx gibi bir tek değişkenli fonksiyonum, basit fonksiyonum varsa ve ben bu fonksiyon için x a'ya yaklaşırken fx eşittir l şeklinde bir limit tanımlıyorsam bu ne demekti? Bunu bir hatırlayalım. X a'ya yaklaşırken demiştik değil mi? İşte şimdi buradaki yaklaşma sözcüğünün üzerinde duracağız. Ne demekti? Onu bir hatırlatmaya çalışalım. Grafik üzerinde hatırlatmaya çalışalım. O şekilde daha iyi anlayabiliriz. Bu mesela fx gibi bir fonksiyonun grafiği ise ve <clears throat> x a gibi bir değere yaklaşırken sözcüğü ne anlama geliyordu? Grafik üzerinde gösterirsek. Buraya tabii ki x koordinatı, buraya da y koordinatı diyelim. X a'ya yaklaşırken sözcüğüyle şunu anlıyoruz. X a'ya a'nın küçük olduğu taraftan yaklaşırken ya da a'dan büyük olan taraftan a'ya doğru yaklaştığımızda x ekseni boyunca fonksiyonun değeri de, biz bunu yaparken fonksiyonun değeri de belli bir değere doğru yaklaşıyorsa ve bu değer mesela l ise bu limitin l olduğunu söyleyebiliyorduk. Tabii ki bu limitin l olduğunu söylememiz için ne olması gerekiyordu? Hem bu yönden hem de hem küçük olduğu yönden hem de büyük olduğu yönden yaklaşırken fonksiyonun değerinin de aynı sayıya yaklaşması gerekiyordu değil mi? İkisinin de l'ye yaklaşması gerekiyor ve bunlar birbirine eşitse hem sağdan hem soldan yaklaşırken x a'ya fonksiyonun yaklaştığı değerler de aynıysa biz bu limite vardır diyorduk ve bu limitte l'dir diyorduk. Kısaca böyleydi hatırlarsak. Bunu tabii <clears throat> daha iyi hatırlamak için şöyle diyelim. Mesela a iki gibi bir değer olsaydı mesela ikiye yaklaşmak ne demektir? Bunu hatırlatmak istiyorum. ikiye küçük oldu, ikiden küçük olan taraftan yaklaşmak ne demektir? Giderek ikiye x'in yakın değerler almasıdır değil mi? Girdilerin giderek ikiye yakın değerler alması. bir virgül dokuz, bir virgül doksan dokuz, bir virgül dokuz yüz doksan dokuz, bir virgül dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz gibi giderek x'e ikiye yaklaşan değerler verdiğinizde bu x'i fonksiyon içine yazdığınızda fonksiyondan aldığınız çıktılar da giderek belli bir değere yaklaşıyor mu? Bunu kontrol ediyorsunuz. İlk önce ikiden küçük ol-, olan taraftan yaklaşıyorsunuz. Daha sonra ne yapıyorduk? Daha sonra da ikiden büyük olan taraftan yaklaşıyorduk. O nasıl oluyordu? İşte ikiye büyük olan taraftan giderek yaklaşan değerler verin. iki virgül bir, iki virgül sıfır bir verin. Mesela iki virgül sıfır sıfır bir verin veya iki virgül sıfır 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 bir verin. Ve bu durumda <clears throat> bu girdileri yerine yazdığınızda fonksiyon değerleri de yine belli bir değere yaklaşıyorsa ve buradan aldığınız sonuç L ise ve fonksiyonun yaklaştığı değer açısından söylüyorum tabii, ve küçük olduğu taraftan yaklaştığınız sonuçta aynı ise, o da L ise bu limitin L'ye eşit olduğunu söylüyorduk. Ee, tek değişkenli fonksiyonlar için yaklaşma sözcüğü bize bunu ifade ediyordu. Ee, bunu hatırlatmış olalım. Ve şimdi aynı durumun, e, şuraları sileyim, biraz yer açalım şu kısmı, değer, e, verdiğim kısmı temizliyorum. Aynı durumun çok değişkenli fonksiyonlar için acaba, e, incelenmesi nasıl olur? Ya da düşünülmesi nasıl olur? Buna da şimdi ne diyelim? Kalkülüs üç diyelim, değil mi? Kalkülüs üçü anlatıyoruz. Çok değişkenli fonksiyonlarda, yani bir tane çok değişkenli fonksiyon düşünelim. Mesela fx virgül y. İki tane girdim var bu fonksiyonda, değil mi? Bu çok değişkenli fonksiyon. Mesela nasıl bir şey işte? iki x y bölü x kare artı y kare. Bu çok çok değişkenli bir fonksiyondur, değil mi? Bu fonksiyon için, bu çok değişkenli fonksiyon için limiti nasıl yazıyorduk mesela? F x virgül y bu şekilde yazıyorduk, değil mi? Tabii ki burada girdi ikilisi belli bir değere yaklaşırken diyorduk. Ona da mesela x sıfır y sıfır diyelim. Bu ne demekti? Bu girdilerden bir tanesi x sıfır değerine yaklaşacak. Bir diğeri ise y sıfır değerine yaklaşacak. İki tane var çünkü girdiniz. Ee, bu girdi ikilisi bu ikili değere yaklaşırken fonksiyonun değeri de eğer ki belli bir değere yaklaşıyorsa e, limite eşittir L diyorduk, değil mi? Mesela böyle gösteriyorduk. Tabii ki buradaki yaklaşırken sözcüğü acaba neyi ifade eder? Bize yukarıdakiyle aynı şeyi aynı şekilde mi düşüneceğiz? Nasıl düşüneceğiz? Çok değişkenli fonksiyonlarda. İşte bu, bu videonun konusu bu zaten. Bunu nasıl düşüneceğiz? Nasıl hayal etmeliyiz? Bunun hakkında birazcık konuşalım. Olayı anlamamız için aslında önemli bir e, konu diyebiliriz. Biz çok değişkenli fonksiyonları biliyoruz ki ancak ve ancak mesela iki değişkenli fonksiyon değil, üç boyutlu koordinat sisteminde gösterebiliyoruz, değil mi? Fonksiyonun değerlerini yükseklik olarak gösteriyorduk. Z yüksekliği. Girdilerini ise X ve Y eksenlerinde gösteriyorduk. Böyle şekil olarak temsil edebiliyorduk. Ee, burada x sıfır y sıfır noktasına yaklaşacak fonksiyon değil mi? Girdiler buna yaklaşacak. Burada mesela x sıfır y sıfır noktasını şöyle işaretleyebiliriz. X y düzleminde gösterebiliriz değil mi? X sıfır y sıfır noktası budur. Tabii bu fonksiyon e, açısından bir girdidir aslında bizim için değil mi? Çıktıları yukarıda gösteriyoruz. Belki ne diyelim? Belki de şekli şu fonksiyon tabii ki atıyorum tamamen. Atarak çizersem belki de böyle bir yüzeydir. Böyle bir çıktılar da böyle bir yüzeyi temsil ediyor e, bu girdi çıktı üçlüleri diyelim değil mi? Burada üç tane şey olur o zaman. X, Y, Z koordinatlarını işaretlediğiniz zaman hepsi bu yüzeyin üstündeymiş gibi düşünelim. E, girdilerimin x sıfır ve y sıfıra yaklaşması acaba ne demektir? Bunu nasıl hayal edeceğiz? Yukarıda gördüğünüz gibi girdiniz bir tane olduğu için bir tane eksende bir, bir küçük olduğu taraftan bir de büyük olduğu taraftan yaklaşabiliyordunuz. Ama burada girdiniz artık bir tane eksende değildir, bir düzlemdedir değil mi? X, Y düzleminin üzerindedir. E bu düzlem üzerinden noktaya nasıl yaklaşacaksınız? Bir sürü şekilde yaklaşabilirsiniz değil mi? Bakın böyle de yaklaşırsınız. Ee, şöyle de yaklaşırsınız. Şu taraftan da yaklaşırsınız. Buradan da yaklaşırsınız. Böyle de yaklaşırsınız. Şöyle de yaklaşırsınız. Şöyle de yaklaşırsınız. Böyle de yaklaşırsınız. Yani burada sonsuz tane farklı yol izleyebilirsiniz. Dahası bu yaptığınız yaklaşımların, yaklaşma çeşitlerinin hepsinin doğrusal olmasına bile gerek yok değil mi? Bir düzlemin üzerinde böyle eğri olarak da yaklaşabilirsiniz. Enteresanlık burada. Böyle de yaklaşabilirsiniz. Şöyle de yaklaşabilirsiniz. Ve bu limitin bu e, var olabilmesi için, bu limitin L'ye eşit olabilmesi için çok değişkenli fonksiyon açısından söylüyorum. Bu noktaya ne şekilde, hangi yoldan yaklaşırsanız yaklaşın düzlem üzerinde, fonksiyonun çıktılarının da yani yüksekliklerinin de çok değişkenli fonksiyon için düşünürsek z değeri yükseklik değil mi? Çıktıyı temsil ediyordu. Bu e, yüksekliklerin de atıyorum değil mi? Bu düzlem üzerinde A, e, bir noktaya doğru yaklaşması gerekmekte değil mi? Ve her bir rotanın yaklaştığı e, fonksiyon değeri diyelim. Fonksiyon değeri aynı olmak zorunda değil mi? Böyle yamuk da yaklaşsanız düzlem üzerinde de yamuk bir rotayı temsil etse, yani çıktılar üzerinde. Bu değerlerin hepsi fonksiyon üzerinde de yani çıktılar açısından da e, aynı değere yaklaşıyorsa ve bu L gibi bir değerse ancak ve ancak o zaman bu limite L'dir diyebiliriz. Çok değişkenli fonksiyonlar açısından. Böyle diyeceğiz. Demek ki buradaki yaklaşma sözcüğü birçok farklı yönü, hatta birçok farklı değişik rotayı, yolu temsil ediyor. Yukarıda kalkülüs birde neydi konu? Sadece bir sağdan bir soldan bir eksen üzerinde hareket ettiğimiz için.
Bunu temsil ediyordu. Kalkülüs üçteki limit kavramı biraz daha karışık değil mi? Bu, özellikle bu yaklaşma sözcüğü biraz daha karmaşık. Dolayısıyla bir limitin var olabilmesi için bu sonsuz rotalardan yaptığımız yaklaşımların hepsine aynı sonucu vermesi lazım. Bir limit var mı yok mu bunu kontrol etmesi aslında çok değişkenli fonksiyonlar için e, zor. Yani kolay değil. E, çünkü sonsuz tane rotadan yaptığınız her şeyin aynı yere varması gerekiyor. Aynı limit sonucunu vermesi gerekiyor ki bu limit vardır diyelim. Farklı iki yol bulursanız ve ikisi de farklı e, mesela fonksiyon açısından düşündüğünüzde girdiler girdilere farklı rotalardan yaklaşırken fonksiyon değerleri iki farklı sonuca yaklaşırsa, L değil de biri L'ye biri de atıyorum Z, Z'ye neyse işte A'ya B yaklaşırsa bu limit yoktur diyeceğiz. Hepsi yaklaşsın. Hepsi aynı L'ye yaklaşsın. Bir tane rotada e, ne bileyim başka bir değere yaklaşıyor. Bu limit yoktur diyeceğiz. Dolayısıyla buradaki konu biraz daha zor. Şimdi e, şunu da söylemek istiyorum. Bu konsepti tabii ki örnekler vererek anlatacağız. O zaman diyeceksiniz limitin var olup onu nasıl anlayacağım? E, tabii ki belli metotlarla bunu anlamaya çalışacağız. Ama e, buradaki şu rotaların neyi temsil ettiğini birazcık daha böyle e, anlatmak istiyorum. Mesela bu x sıfır y sıfır nasıl bir şey olsun? Bir değer söyleyelim. E, ikiye iki gibi bir nokta olsaydı, değil mi? ikiye iki noktasındaki limitini arıyor olsaydım herhangi bir çok değişkenli fonksiyonun. Bunu şöyle düşünecektim. Bu ikiye iki noktasına e, farklı rotalardan yaklaşmak ne anlama gelmektedir? E, X ve Y benim girdilerim değil mi? Bu değerleri ben ikiye ve ikiye yaklaştıracağım. Nasıl yaklaştırabilirim? Şöyle yaklaştırabilirsiniz mesela bir yollardan bir tanesini söylüyorum. X değerlerini hep iki olarak sabit tutun. Y değerleri giderek mesela Y'nin işte küçük olduğu taraftan değil mi? Yaklaşsın. ikiden ya da büyük olduğu taraftan yaklaşsın. iki virgül bir, iki virgül sıfır bir, iki virgül sıfır sıfır bir, iki virgül sıfır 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 bir, iki virgül sıfır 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 bir gibi Y giderek yaklaşsın. E, bu durumda X Y ikilisi değil mi? X Y ikilisinin temsil ettiği nokta ikiye iki virgül sıfır bir noktasını düşünün. Nasıl bir noktadır mesela? ikiye iki virgül bir noktasını pardon mesela düşünün. Nasıl bir noktadır bu alttaki benim girdi düzlemim içerisinde, girdi ikilisi düzlemim içerisinde nasıl bir noktayı temsil eder? Mesela şurası iki olsun, burası da iki olsun. Bu ikiye iki noktası olsun şurası düzlem üzerinde. ikiye iki virgül bir noktası nerededir? Belki o şuradadır değil mi? Bu taraftaki başka bir noktayı temsil eder. Şöyle bir noktayı ya da biraz daha geride gösterelim daha yanlış. Mesela bu şu noktadır ikiye iki virgül bir noktası. iki virgül sıfır bir noktası belki bu noktadır. iki virgül sıfır sıfır bir noktası bu yeşile daha yakın olan belki şu noktadır. Giderek yaklaşır işte. Dolayısıyla mesela bu şekilde yaklaşmak şöyle yaklaşmak demektir değil mi? Bu, bu rotadan yaklaşmak demektir.
E, atıyorum bu y'ye ne deseniz bir virgül dokuz, bir virgül doksan dokuz, bir virgül dokuz yüz doksan dokuz deseniz o zaman şöyle yaklaşmış olacaktınız. Yok, e, y değerlerini di-, e, değiştirmeyeyim de x değerlerini değiştireyim, y değerlerini sabit tutayım deseydiniz. Yani şunu, şunu kastediyorum. Şöyle bir şey yapsaydınız. Şuraları şöyle silelim böyle. Yani sadece bu rotaların her şeyi olabileceğini söylemeye çalışıyorum. Mesela iki, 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 iki diye gitseydi y'ler ve şöyle yaklaşsaydınız. Bu ne demek olacaktı? Ee, işte giderek x ikiye yakın değerler alıyor. Öyle düşün işte, neyse. Y'si de sabit olsaydı mesela. E, bu durumda da o zaman şöyle şu rotadan yaklaşmış olacaktınız değil mi? Böyle yaklaşmış olacaktınız. Çünkü bu rotada mesela iki, iki virgül bire iki nok-, e, noktası belki şöyle bir noktadır değil mi? E, ya da şöyle bir noktadır. iki virgül sıfır bir noktası daha yakın, daha yakın, daha yakın diye gider x'e giderek ikiye yaklaştı. Dolayısıyla bu rotadan yaklaşmış olursunuz. X'e bir virgül dokuz dokuz doksan dokuz falan değerleri verseniz o zaman şu rotadan yaklaşmış olursunuz. İki, X'i ve Y'yi aynı anda küçültseniz mesela iki virgül bir, iki virgül sıfır bir, bir herhangi birini sabit tutmasanız mesela X de aynı derecede küçülerek yaklaşsa o zaman e, belki de nedir? Tam bunun köşegeni gibi yaklaşmış olacaksınız ama büyük olduğu taraftan o zaman şu rotadan yaklaşmış olacaksınız. Küçük olduğu taraftan yaklaşsa o zaman bu rotadan yaklaşmış olacaksınız. Ee, ne, ne nasıl diyelim? Mesela bir tanesi ikisi de aynı oranda değişmeyerek yaklaşıyorsa mesela bu iki virgül birden başlayıp küçülüyorsa bu da iki virgül ne bileyim sıfır birden başlayıp küçülüyorsa aynı oranda olmadan bu küçülmeler oluyorsa o da belki de eğri böyle yamuk bir yaklaşımı temsil edecek değil mi? Koordinat düzlemi üzerinde. Şuradaki girdi ikilim üzerinde. Yani her bir buradaki e, farklı şekillerde yaklaşma bunun üzerindeki farklı bir doğrusal rotayı te- temsil edecek ya da belki de eğrisel bir notayı, e, rotayı temsil edecek. Her, her biri de mümkün değil mi? Nasıl yaklaşacağınız size kalmış. E, girdiniz e, sadece bir tek sayı değil de bir tek eksen üzerinde gösterebileceğiniz bir değişken değil de iki tane olduğu zaman e, olay bu hale dönüyor işte. Evet, bunu e, böyle tespit etmiş olalım. Tabii ki biz bunu mesela şimdi soruları çözerken şöyle bir şey yapacağız. Şu koordinatları çizeceğiz. Yani bu x y düzlemini göstereceğiz. Şu kısmını göstereceğiz. Şuradaki çıktıyı göstermeyeceğiz. Çünkü nasıl yaklaştığımızı gösteriyor olacağız. Şöyle bir x y koordinat düzlemi çizeceğiz değil mi? Burada da mesela ikiye iki noktasını işaretleyeceğiz. Diyeceğiz ki mesela şöyle yaklaşalım, buradan yaklaşalım, böyle yaklaşalım, şöyle yaklaşalım, işte yamuk gibi yaklaşalım filan diye bir girdileri nasıl yaklaştığımızı sadece bu eksenleri çizerek kontrol edeceğiz. Sonra buna göre de çıktıların ne olduğunu zaten değer filan vererek tespit etmeye çalışacağız. Bir tane örnek yapalım ee, bunun uygulamasıyla ilgili ne demek istediğimi biraz daha anlatmaya çalışayım. Konuyla ilgili bir örnek yapıyoruz. Mesela <clears throat> limit x virgül y değeri Sıfıra sıfır ikilisi de yaklaşsın. X kare yaklaşırken x kare eksi y kare bölü x kare artı y kare limiti neye eşittir? Buradaki mesela fonksiyonum ne? Değil mi? Fonksiyonum burada fx eşittir. Pardon. Tabii ki iki değişkenli bir fonksiyon. Fx virgül y eşittir x kare eksi y kare bölü x kare artı y kare değil mi? Bu fxy fonksiyonu e, nasıl bir şeydir bilmiyorum. Her an belki bir yüzeyi temsil edecektir tabii. Çizmiyorum da şu anda. Ama x virgül y girdilerimi benim girdilerimi sıfıra sıfıra yaklaştırmam gerekiyor ve bunu buraya yaklaştırırken bu fonksiyonun çıktıları, yani şu kısmın aldığı değerleri takip etmem gerekiyor. Yaklaşık hep aynı değerimi alıyor. Aynı değeri alması lazım değil mi? Bir rotadan farklı değer aldığımda bu limite yoktur diyeceğim çünkü. Peki bir tane şimdi şu girdileri nasıl yaklaşacağım bulmak için şu x y düzlemi bir çizeyim. Y ve x düzlemi böyle bakalım. sıfıra sıfır noktası değil mi? Şu nokta. Buna yaklaşacağım. Şu sıfıra sıfır noktasını fonksiyon açısından bir değerlendireyim bakayım. Bir yerine yazıp bir bakayım neymiş. F sıfıra sıfır noktası sıfırın karesi eksi sıfırın işte eksi bu sıfırın karesi bölü sıfırın karesi artı sıfırın karesi. Yani sıfır bölü sıfır. Dolayısıyla bu fonksiyonda tanımlı bile değilmiş değil mi? Enteresan. Tanımlı bile değil. Hatta onu o zaman belki de şöyle göstermeliyiz. Şöyle yapalım. Tanımlı bile değil. Yani şöyle böyle boş değil mi bu aslında? Tanımlı bile değil. Peki zaten burada tam direkt e, sıfır ve sıfır olduğunda ne değer aldığı ile ilgilenmiyoruz ama hani buradan bir sonuç bulsaydık e, limitin o olabileceğine dair bir kanı elde edecektik. Bir fikrimiz o belki de olabilir diyecektik. Ama burada öyle bir durum yok. Şeyde bile değil değil mi? Tanım kümesinde bile değil. Peki. Yaklaşım yapmaya çalışalım. Mesela ne diyelim? Y eşittir x doğrusu. Y eşittir x doğrusu üzerinde yaklaşırsam, üzerinde yaklaş, yaklaşırsak ne olur? Onu düşünelim. Y eşittir x doğrusu hangi doğru bu düzlemde? Şöyle çizersek mesela şöyle yapalım. Şöyle bir doğru belki değil mi? Y'nin y eşittir x doğrusu böyle. Y x koordinat düzlemi böyle gösterebiliriz. Bunu biliyoruz. Y eşittir x doğrusu. İşte bu doğru üzerinde büyük olduğu taraftan ya da küçük olduğu taraftan böyle yaklaşalım. Bu doğru üzerinde yaklaşalım. Bunu matematiksel olarak nasıl yaparız? Y eşittir x doğrusu üzerinde yaklaşmak ne demektir? Y x'e eşit olduğunda fonksiyonun değerleri ne olur? Nasıl bir e, araç elde ederim? Y'nin x'e eşit bütün koordinatlar için, bütün girdiler y eşittir x olduğunda. Yani f x'e x değil mi? Böyle bir şeye döner fonksiyon. Y yerine de x yazarsınız y x'e eşit olduğuna göre. E, o durumda ne olacaktır fonksiyonun değeri? Bir bakalım. Yani e, bana genel kuralı ne olacaktır daha doğrusu? X kare eksi x kare değil mi? X, y yerine de x yazıyorum çünkü. Y eşittir x olduğu durumdaki duruma bakıyorum.
E, bölü x kare artı x kare değil mi? Ne olacaktır? sıfır bölü iki x kare. E, e, bu, bu da ne eşittir? sıfır değil mi? Demek ki fonksiyonumun her değeri her değeri sıfırı verecek. Y eşittir x doğrusu boyunca bütün çıktılar sıfır. Yani dolayısıyla fonksiyonumun limiti de dolayısıyla yani bütün çıktıların sıfır veriyorsa zaten y eşittir x doğrusu boyunca sıfır sıfır noktasına yaklaşsan da bütün çıktıların zaten sıfır. E, o zaman bu limitin değeri y eşittir x doğrusu boyunca sıfırı verecek değil mi? E, dolayısıyla fonksiyonun değeri değeri diyelim y eşittir x doğrusu boyunca sıfıra yaklaşır. Yani zaten sabit çünkü yaklaşır. Başka bir, bir şey, başka bir çıktısı yok bu doğru boyunca fonksiyon. Peki bunu bir aklımızda tutalım. Başka neyi deneyelim mesela? Y eşittir eksi x doğrusu boyunca bir de yaklaşalım mesela doğrusu e, üzerinde. E, bu nasıl bir doğrudur? Bunu, bunun nasıl bir doğru olduğunu söyleyebiliriz. O da belki değil mi? Şöyle bir, şöyle gözüken bir doğrudur. Hani bunun tam böyle tersi gibi çizebiliriz. E, bu, bu doğru üzerinde buna yaklaşmaya çalışsanız ne olacak? Mesela y eşittir eksi x diyelim. Böyle bu şekilde bu noktaya yaklaşın bu doğru üzerinde. Fonksiyonuma ne oluyor? Bir bakacağım bunu yaparken. F x'e eksi x değil mi? Y yerine eksi x yazıyorum bu sefer. Ne olacaktır? X kare eksi x kare bölü x kare artı x kare olacak değil mi? Y yerine x yazın bu burada yukarıda. Bunu bulursunuz yine aynı şey. E dolayısıyla bu da sıfıra eşit olacak değil mi? Burası sıfır, burası iki x kare olacak. Aynı şey olacak. E dolayısıyla y eşittir eksi x doğrusu üzerinde de fonksiyonun değerinin, fonksiyonun değerinin yine ne yaparsanız yapın sıfıra yaklaşacağını görürsünüz. Sıfır. Burada da sıfıra yaklaşıyor. Çünkü sabit değil mi? Yani e, başka bir şey, başka bir sonuç vermiyor fonksiyon değeri. Peki bunu da işaretledik. E, sanki limit sıfır mı ne? Değil mi? Yani iki doğru boyunca yaklaştık. Sıfır çıktı. Acaba limit sıfır mı? Bu limitin değeri sıfır mı? Bakalım, bilmiyorum. Hani sıfır olduğuna dair bir takım kanıtlar elde ettik. Ama sonsuz tane rota var. Bir tanesinde sıfır çıkmasa diyeceğim ki olmadı. Ee, peki bakalım başka hangi ne üzerinde yaklaşalım? Mesela e, sıfıra y, sıfıra y şeklinde yaklaşalım. Bu sıfıra y girdileri şeklinde yaklaş, yaklaşmak ne demektir? Yani x'in sıfır olduğu e, durumda yaklaşalım. X'in sıfır olduğu durum nedir? O da y koordinatı boyunca değil mi? Yani şu doğrultuda ya da bu doğrultuda yaklaşalım bakalım ne oluyor. Ne yapacağız? Fonksiyonda ne diyelim buna? Y ekseni boyunca yaklaşalım. Y ekseni boyunca yaklaşalım. O da şu demektir. Tabii ki bunu anlıyoruz herhalde. X yerine sıfır yazacağım burada. Y de y olarak kalacak. sıfırın karesi eksi y'nin karesi bölü sıfırın karesi artı y'nin karesi. Ne oldu? Eksi y kare bölü y kare. Bu da ne? Eksi bir. Fonksiyon değeri bu sefer eksi biri veriyor.
E o halde bu doğru boyunca yaklaştığımda bu da nedir? E, y ekseni boyunca yaklaştığımda diyelim. Boyunca yaklaştığımda e, bütün fonksiyon değerleri eksi biri verir. Dolayısıyla bütün e, değerler eksi bir verdiğine göre sıfıra sıfıra yaklaşırken de bütün değer değeri eksi bir olacaktır. Dolayısıyla y ekseni boyunca yaptığımız yaklaşımda da fonksiyonun değeri eksi biri veriyor. E bunlara eşit değil. Burada sıfır verdi. Burada da eksi bir verdi. O halde ne diyeceğiz? Bu limit yoktur. Bakın görüyor musunuz? Bu limit yokmuş mesela. Farklı rotalardan yaklaştım. Bir tanesi farklı sonucu verdi. Ve böyle dediysek bu limit yok. Hepsi için aynı sonucu bulmamız gerekiyordu. Ne yaparsak yapalım. Ee, bu video bu kadar olsun. Bir sonraki videoda birkaç tane daha örnek yapalım. Şöyle nasıl yaklaşıyoruz filan. Ee, konuyu daha iyi anlayacağız.